2023'te en çok takip edilen Instagram hesaplarını öğrenmek ister misiniz? Bugünlerde Instagram'da popüler olmak, ünlü bir Hollywood oyuncusu veya dünyaca ünlü bir şarkıcı olmaya benziyor. Çünkü birçok kişi bu platformda popülerlik kazanarak hayatını kökten değiştirmeyi başardı. Bu videoda sizlere Instagram'da en çok takip edilen kişileri ve nasıl bu kadar büyük kitleler topladıklarını anlatacağım. Listeye Robert Downey ile başlayalım. Şu anda Instagram'da 54 milyon takipçisi var. Ünlü bir film yapımcısı ve müzisyen olmasının yanı sıra ikonik karakter Demir Adam'ı canlandıran oyuncu her yaştan izleyicinin beğenisini topladı. Birçok Marvel hayranı için bir idol ve eski nesil onu Zodiac, Gothic, Soldier of Failure ve diğer başarılı filmlerde hatırladı. Sanatçının Instagram'daki takipçileri sanatçının günlük hayatını ve kamera arkası görüntülerini takip edebiliyor. Oyuncu kendisini bir şekilde heyecanlandıran ve ilginç görünen her şeyi takipçileriyle paylaşıyor. Robert yakalamaya başardığı doğanın güzelliği, katılımıyla filmlerin duyurularını ve sadece çekimlerden ilginç kareleri ve başarı ve ilham sırlarını takipçileriyle sık sık paylaşır. Listemizdeki bir sonraki kişi 55 milyon takipçisiyle Sergio Ramos. Ramos, İspanyol milli takımı tarihinde oynanan maç sayısında lider konumunda. Ramos'un sayfası gençler ve sporcular için harika bir ilham kaynağı. Profili futbolcunun başarılarını, kişisel ve sosyal yaşamını anlatıyor. Sporcu ailesi ve arkadaşlarıyla fotoğraflarını paylaşıyor. Takipçilerine önemli şeyler anlatıyor. Takipçileri idollerinin spor başarılarını ilk öğrenen, dinlenmesini ve antrenmanını izleyenler arasındadır. Instagram'da bir sonraki en çok takip edilen ise 56 milyon takipçiyle Leonardo DiCaprio. Oscar kazanan bu yetenekli oyuncu, yapımcı ve senaristin katılımı olmadan modern sinema dünyasını hayal etmek zor. Teker teker gözden geçirmek istediğim dünyaca ünlü uzun metrajlı film Titanic bu aktörü bir efsane haline getirdi. Ancak babası çizgi roman dağıtarak para kazanan hippie oğlunun gerçek şaheserler haline gelen etkileyici sayıda filmi var. Leonardo DiCaprio'nun dünya çapında 56 milyondan fazla takipçisi var. İnsanlar en azından sanal olarak idollerine ulaşmak ve bu aktörü daha yakından tanıma fırsatını kaçırmamak istiyor. Diğer şeylerin yanı sıra sayfadaki yayınlar arasında kendi dünya görüşünün bir tezahürünü bulabilirsiniz. Örneğin bu oyuncu doğayı ve nesli tükenmekte olan türleri önemser. Listemizin 4. sırasında 63 milyon takipçi ile Will Smith yer alıyor. Amerikalı aktör ve yönetmen Will Smith ekrandaki görüntüleriyle göz dolduruyor. Smith'in bu yeteneği sosyal ağları fethetmesine de yardımcı oluyor. Smith, I Am Legend, Bad Boys 1-2, Men in the Black üçlemesi gibi en beğenilen filmlerin bazılarında rol alıyor. İlk bakışta sayfanın ödüllü bir oyuncuya ait olduğunu anlayamıyorsunuz. Will yayınlarında belirli bir konsepte bağlı kalmıyor.
Aboneleriyle kendisi için önemli olan ve hayattan komik anları içtenlikle paylaşıyor. Oyuncu paylaşımlarında olağan günlük hayatını gösteriyor. Şakalar yapıyor, aile fotoğrafları paylaşıyor ve sadece bazen diğer şeylerin yanı sıra filmlerini ve projelerinin posterlerini görebilirsiniz. Şimdi size anlatacağım bayan 69 milyon takipçisi olan Emma Watson. Emma Watson birçok kişi tarafından Harry Potter filmlerinden tanınır. Ancak Instagram hesabına bakarsanız küçük Hermione çok uzun zaman önce büyümüştür. Artık sadece başarılı bir oyuncu değil, aynı zamanda etkili bir insan. Emma Watson sayfası esas olarak sosyal projeleri ve vatandaşlığıyla ilgili haberlere ayırmıştır. Kız önemli şeyler, sanat hakkında abonelerle yayınlar paylaşıyor ve diğer ünlülere kıyasla resimlerini nadiren sergiliyor. Dünyada bu futbolcuyu tanımayan yoktur sanırım. O kişi 77 milyon takipçisi olan David Beckham. David Beckham'ın futbol kariyeri 2013'te sona erdi. Ancak Instagram'da dahil olmak üzere ünlü olmaya devam ediyor. 46 yaşında David aktif olarak kişisel bir marka geliştiriyor. Kendi futbol kulübünün sahibi ve bazen kendini bir model olarak gösteriyor. Profili mutlu bir baba ve kocanın samimi bir blogunun yanı sıra o sayfasında spor yaptığı videoları da takipçileriyle paylaşıyor. David aboneleriyle kişisel başarılarını ve eşinin başarılarını paylaşıyor. Önemli sosyal meseleler ve önemli spor etkinlikleri hakkında konuşuyor. Instagram'dan önce de milyonların favorisi olan Snoop Dogg 79 milyon takipçiyle listemizde ikinci sırada. Amerikalı rapçi Snoop Dogg kariyerini Instagram'ın ortaya çıkmasından çok önce başladı. 90'ların sonunda ünlü oldu ve sadece hip hop'ta değil Instagram'da da bir efsane olmayı başardı. Sosyal ağın 79 milyondan fazla kullanıcısı sanatçının hesabına abone oldu. Rap sanatçısının Instagram'daki takipçileri sanatçının çalışmalarının ve kişisel yaşamının perde arkası hakkında daha fazla bilgi edinebilir. Ayrıca yetenekli müzisyenin harika bir mizah anlayışı da var. Abonelerini hayatından memler, komik resimler ve videolar ile sürekli memnun ediyor. Hepimizin Hızlı ve Öfkeli filminden tanıdığı ünlü oyuncu Vin Diesel'ın Instagram'da 87 milyon takipçisi bulunuyor. Aksiyon ve gişe rekorları kıran yıldız Vin Diesel, Instagram'da hayatını takipçileriyle açıkça paylaştığı basit bir yaşam tarzı blogu sürdürüyor. Spor dışında profilindeki hiçbir şeyin seyircinin onu görmeye alıştığı rolü hatırlatmıyor. Vin Diesel'ın yayınları esas olarak aileye ayrılmıştı. Aile anılarına dokunmak, seyahatlerden fotoğraflar. Oyuncu bazen film afişleri de paylaşarak çekimlerinin nasıl gittiğine dair sır perdesini aralıyor. Sırada 108 milyon takipçiyle Billie Eilish var. Billie Eilish çok genç yaşta ünlü olan ve Ocean Eyes şarkısıyla kendisini yüksek sesle ilan eden sansasyonel bir kızdır. Şarkıların derin anlamıyla tamamlanan eşsiz vokali Billie'nin Guinness Dünya Rekorunu kırmasına ve 5 Grammy ödülü alan en genç sanatçı olmasına bile izin verdi. Eilish'in orijinal stili Instagram dahil her yerde görülebilir.
Şarkıcı kendi sanat çekimlerini, benzersiz moda görünümlerini ve çalışmalarının kamera arkasını aboneleriyle paylaşıyor. Sıradaki ünlümüz ise 150 milyon takipçisi olan ve çok ilginç bir insan olan Cardi B. Cardi B ünlü bir Amerikalı rap sanatçısıdır. O 2015 yılında ilk single'ını çıkardı ve hemen rap tanrıçası unvanını kazandı ve sayfayı sürdürmek için biraz çaba sarf ederek Instagram'ın en ünlü kadınlarından biri oldu. Sayfa Cardi B sanatçının hayatını anlatıyor. Bazen Cardi hayranlarıyla keyif alacağı videolar, Twitter'lar ve diğer komik içerikleri paylaşıyor. Şimdi 53 yaşında olan Jennifer Lopez'in Instagram'ında 232 milyon takipçisi var. Jennifer Lopez 90'larda şov dünyasını ve milyonların kalbini fethetti. Ancak 50 yaşlarında bile çılgın bir yıldız ritmini koruyor ve popüler Instagram hesabının da kanıtladığı gibi genç meslektaşlarından hiçbir şekilde aşağı değil. Yıldız takipçileriyle çalışmalarını, hit plaklarını ve işinin perde arkasını paylaşıyor. Kenar mahallelerden en tepeye çıkan bu güzelliğin dünyaya anlatacak bir şeyi var. Daha şimdiden Instagram'da en çok takip edilen kişilerin olduğu katlardayız. 342 milyon takipçi ile Kim Kardashian bizi karşılıyor. Kim Kardashian dünyadaki tüm kadınların örnek aldığı ve tüm erkeklerin hayran olduğu parlak bir idoldür. Model, sosyetik iş kadını ve 4 çocuk annesi olan Kim, etkileyici kıvrımları ve sosyal medya varlığıyla tanınır. Birçok moda evi ve tasarımcı Instagram profiline reklam sipariş verir. Kim yalnızca İngilizce bloğunda değil, aynı zamanda kendi kozmetik markası Kim Kardashian West Beauty'den de milyonlarca dolar kazanıyor. Kim ayrıca hukukla ilgileniyor ve gelecekte kendi hukuk okulları zincirini açmayı planlıyor. Artık profili modaya, güzelliğe ve tabii ki aile ve çocuklara adanmıştır. Listemizin bir sonraki ünlüsü 360 milyon takipçiye sahip Dwayne Johnson. Şaşırtıcı bir şekilde en çok takip edilen Instagram hesapları erkeklere ait ve daha çok The Rock olarak bilinen Amerikalı aktör Dwayne Johnson 3. sırada yer alıyor. Popülerlik açısından Kardashian kız kardeşlerin güzelliklerini bile geride bıraktı. Dwayne Johnson kariyerine güreşçi olarak başladı ve en çok kazanan Hollywood oyuncusu oldu ve şimdi 360 milyondan fazla Instagram kullanıcısına sahip. 49 yaşındaki The Rock aktif bir yaşam sürüyor ve abonelere sahne arkasını, antrenmanları, dinlenmeyi, favori yiyecek ve içecekleri gösteriyor. Milyonlarca insanın sevgisini kazanan The Rock, hasta çocuklara yardım eden kendi hayır kurumuna da yardım ediyor. Bu liste çoğunlukla futbolcuların isimlerinden oluşuyor. Sizce de öyle değil mi? Sıradaki en popüler isim ise 423 milyon takipçisiyle Lionel Messi. 40'tan fazla altın ödüle sahip Arjantinli futbolcu Lionel Messi, Instagram'da en çok takip edilen ilk 10 kişi arasında yer alıyor. Sayfasında Huawei, Pepsi ve spor markası Adidas'ın reklamları görüldü. Messi'nin sayfası spora ve aileye adanmıştır. Gönderilerinin çoğu İspanyolcadır. Ancak bazıları özellikle ticari içerikli gönderileri İngilizce olarak yayınlanır. Listemizde en çok Instagram takipçisi olan kişi ise yine 538 milyon takipçisiyle herkesin favori futbolcusu Cristiano Ronaldo. Ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo 40'tan fazla prestijli spor ödülü, milyonlarca kadının kalbini ve Instagram'daki en büyük takipçi ordusunu kazandı.
36 yaşındaki İngilizce Portekizce sayfasında kariyerinden önemli anları, özel hayatından dokunaklı anları, aile gezilerinden fotoğrafları ve daha fazlasını paylaşıyor. Ronaldo aynı zamanda birçok yardım projesinde yer alan aktif bir sosyal aktivist. Bu videomda sizlere Instagram'da en çok takipçisi olan insanlardan bahsettim. Lütfen bu listede başka hangi ünlülerin olmasını gerektiğini yorumlara yazın. Instagram'da çok sayıda takipçiye sahip olmanın sizin için ne anlama geldiğini bizimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.